Geçelim bir sonraki hissemize, Penta bakıyoruz. Evet, Penta kayıtlı grafiğimiz yokmuş. Buna da ilk defa bakacağız burada. Kim sormuştu bu hissemizi? Penta Teknolojileri. Evet. Birazdan endeksine de bakarız. Penta. Orhan Bey hoş geldiniz. Bir şey yazmışsınız. İkili dip yapmış, üçlü dipe gider mi diye. Şey için soruyorsunuz değil mi bunu? Alcatel için. Vallahi <laughs> olur mu olur. Ya Mipas için mi diyorsunuz? Mipas istemişsiniz bir de. Orayı ben anlamadım ama tam olarak. Size de hoş geldiniz demediysek hoş geldiniz yayınımıza diyelim. Ben sohbet kısmına bakamıyorum arkadaşlar. Böyle gözüm takılıyor sadece bazen, o da hisseyi soran arkadaşım bir şey yazdı mı diye bakmak için. Onu gördüysem konuşuyorum. Onu görmeyince mecburen yayına devam ediyorum. Fazla vakit kaybetmemek için. Evet, Penta'yı soran burada mı? Bize değiştirmişti hatta, bir hisse söylemişti. Sonra geri değiştirmiştik hisseyi. Rica ederiz Orhan Bey. Ne demek? Her zaman. Her zaman bekleriz efendim. Daha erken katılın. İstediğiniz kadar hisse bakalım. Bir tane olmak kaydıyla. <laughs> Ama sesli yayınlara katılırsanız gün içerisinde memnuniyetle yardımcı oluruz istediğiniz kadar hisseye. Her zaman yanınızdayız. Ha, Penta'yı siz sordunuz. Peki. Nedir burada durumunuz? Aldınız mı? Alacak mısınız? Kimmiş arkadaşlar Penta'nın sahibi? Yatırım fonları, yatırım ortakları, Citibank. Vay vay vay. Güzel be. Penta Teknoloji ürünleri dağıtım. Beğendim. Bak ilk defa check-up'ına bakıyoruz ama malın sahipleri güzel yani, güzel şeyler. Yatırım fonları almış %51'e yakın. Peki geçelim arkadaşlar. Bu ne zaman halka arz olmuş? Haziran ayında mı? Ama %607 oranında prim yapmış. 5 milyonluk bir şey kalmış burada. 28 şu anda 226 mı fiyatı? 226.40. Evet. Peki. Bankof'un elinde 28 bin lot kalmış. Globali görüyoruz. Philip Capital'in elinde 3000 lot kalmış. Yani 5 milyon para girişi şu rakama göre az. Halka arz olduğu günden bu yana %607 oranında prim yapmış. 35'ten Mayıs'ta halka arz oldu. Vay vay vay, iyiymiş.
Peki. PD'si 14.47, FK'sı 308.45 çok yüksek. Halka açıklığı %16, 23, 32 milyon karı var ikinci çeyrek bilançosunda. Evet, grafik enteresan. Bunu aldınız mı, alacak mısınız? X tüm Y ile bakalım. Penta'ya şöyle yapalım. 2 aya çektiğimiz zaman çok yukarıda <laughs> kalıyor. Yani şurası neresi? Evet. Yani bu hissenin şu anda endekse göre olması gereken rakam 86. Evet, endekse göre olması gereken rakam. Aldınız mı bunu? Ben sordum ama yine bir daha mı sordum? Kaç kere sordum ben bu soruyu <laughs> aldınız mı diye. Aldım ya aldım, ne sorup duruyorsun? <laughs> Allah Allah. Falan diye cevap vermeyin sakın. Kızmayın yani, onu demek istiyorum. Yani bakalım o zaman. Şimdi üstte zaten all time high seviyesinde. Biz üstte bir şey yapmamıza gerek yok. Alta ben size bir direnç vereyim. Pardon, alta bir destek atalım. Çalışan bir bölge. Yani yakın olsun diye. Yoksa altta bir bölge daha var ama hani yakın olsun diye bu bölgeye. Hocam çok aşağı çekme, biraz yukarıda kalsın dedi dersiniz diye. Burada bir 173 var. Hadi ben sizin için bir tane de yukarıya atayım. Şu bölge bakın. En net 4 defa çalışmış. Bir tane de 192 var. <clears throat> Heh, tamam. Altta 192.20, bir de 173.73'e kadar düşme riski var Penta için. Negatif senaryo. Pozitif senaryo için zaten bir şey diyemiyoruz şu an itibariyle. Zaten az önce söyledik. Çok ciddi bir prim yapmış. Bu bölgeden de girişler her zaman ama her zaman risk taşır. Dikkatli olmakta fayda var. Ama elinde olan için, bakın ben analizimi yeni girişler için söyledim bunu. Elinde olan için arkadaşımız 192'nin altına gelmediği sürece de akımda kalsın. Acele etmesin kar almak için, para kazansın. Evet, Penta ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.